Her yıl binlerce icat yapılıyor. Kimileri acayip şeyler ve pek kullanışlı değiller. Kimileri ise telefon veya otomobil gibi gerçekten kullanışlı olan icatlar. Hali hazırda arabalara ve telefonlara sahibiz ancak bugün sizlere henüz sahip olmadığınız ama olduktan sonra tüm dünyayı değiştirecek olan icatları derledik. Sivrisinek çıkartması. İnsanlardan sonra dünyadaki en tehlikeli hayvanların sivrisinekler olduğunu biliyor muydunuz? Sivrisinekler küçük olsalar da her yıl milyonlarca cana mal oluyorlar. Bu genellikle Afrika gibi yerlerde malarya yüzünden meydana geliyor. Hayır kurumlarının sivrisineklerin bunu yapmasını önleyecek pek çok yolu var. Örneğin eğer on beş dolar bağışta bulunursanız bu Afrikalı bir aile için sivrisinek filesi almaya yetecektir. Sivrisinek fileleri yardımcı olsalar da epey bir kullanışsızlar. Aynı zamanda pahalı ve büyükler. Ki bu da Kite adındaki bir firmanın çıkartma adı verilen şeyi üretme nedeni. Çıkartmanın yaptığı şey aslında sizi sivrisineklere karşı görünmez kılmak. Sivrisineklerin insanları bulma yolu nefesimizdeki karbondioksidi koklamalarından geçer. Ve bu icadı kıyafetlerinizi bir çıkartma gibi yapıştırdığınızda çıkartma sivrisineklerin sizi koklamasını engelleyecek. Dahası hiçbir sivrisinek sizi saptayamayacak ve yakınınıza gelemeyecek. Bu çıkartmalar kırk sekiz saate kadar dayanıyor ve filelere nazaran çok daha ucuz ve kullanışlı. Kim bilir, belki de bu çıkartma ileride milyonlarca hayat kurtaracak. Güvenlik tırı. Her gün yaptığımız tehlike teşkil eden bir diğer şey ise otoyolu kullanmak. Bu otoyolda pek çok kaza meydana gelebilir ancak otoyollardaki kazaların ana sebebinin sollama olduğunu biliyor muydunuz? İnsanlar kamyonetlerin arkasında kalmaktan nefret ediyor ve onların çevresinden dolanmaya çalışıyorlar. Fakat kamyonetler ve tırlar çok büyük olduğundan onların önünde ne olduğunu göremiyorsunuz. Bu da birçok insanın kendi araçlarını umarsızca diğer insanların araçları önüne atmalarına sebep oluyor. Basit bir YouTube aramasıyla bu kazalardan pek çoğunu izleyebilirsiniz. Peki ya Samsung'un bu problemi çözmeye çalıştığını biliyor muydunuz? Samsung güvenlik tırı adı verilen bir şey yaptı ve bu aracın arkasında olan sürücülere aracın önünde ne olup bittiğine dair açık bir görüş sağlıyor. Böylece ne zaman sollamaları gerektiğini ve ne zaman beklemeleri gerektiğini biliyorlar. Bu dönemeçli veya dar yollar için olmazsa olmaz ve genel olarak bu buluş hayatlar kurtarabilir. Bu fikir o kadar basit ki daha önce kimsenin uygulamaya koymamış olmasını aklımız almıyor. Günümüzde bu tırlardan pek fazla olmasa da gelecekte bu ekranların bir zorunluluk haline geleceği aşikar. Olur ya, belki de gelecekte bu ekranları Tesla'nın otomatik pilotlu arabalarına bağlarız ve arabalar kendi kendine tırları solluyor hale gelirler. Otomatik diş fırçası. Amerika'daki insanların yüzde altmışı elektrikli diş fırçası kullanmakta. Günümüzdeki manuel hayatta elektronik diş fırçası demek yapacak daha az iş demek. Ancak hepimiz dişlerimizi iki dakika boyunca fırçalamamız gerektiğini biliyoruz. En azından dişçiler böyle söylüyor. Bu diş fırçasıyla ise dişinizi sadece on saniye kadar fırçalamanız yeterli. İster inanın, ister inanmayın, tek yapmanız gereken sadece ağzınızı kapatmak. Bu icada Amabrush adı veriliyor ve dişlerinizi normal bir diş fırçasından çok daha detaylı temizliyor. Bırakın yüz seksen saniyeyi yirmi saniye sürmüyor bile. Sadece ağzınıza koyduğunuz cihazı bir akıllı telefona bağlıyorsunuz ve işlem tamam.
Bu hepimize çokça vakit kazandıracak inanılmaz bir buluşa benziyor ve aslına bakarsanız günümüzde bunlardan birini satın almanız mümkün ve kullanan birçok insanın söylediğine göre gerçekten de buna değiyor. Siz daha önce Amabrush kullandınız mı yoksa ilk defa bizden mi duyuyorsunuz? Konuşmadan yazıya. Öğrenci misiniz? Eğer öyleyseniz birisinin derste söylediği her şeyi not etmek zorunda olmaktan nefret ediyorsunuzdur. Bu çok zaman alır ve sizi acele ettirir. İşte icadımız burada devreye giriyor. İsterseniz bir kolye olarak kullanabilir, isterseniz de kıyafetlerinizi tutturabilirsiniz. Peki bu aygıt ne yapıyor? Bu cihaz konuşulanları yüzde doksan sekiz doğruluk payıyla yazıya çeviriyor. Tek yapmanız gereken cihazın üstünüzde olması. Artık alelacele not almak yerine dersi dinleyebilirsiniz. Peki ya biri farklı bir dilde konuşursa? Hiç korkunuz olmasın çünkü bu aygıtın bünyesinde on iki farklı dil yatıyor. Bu sayede herhangi birinin herhangi bir dilde söylediği herhangi bir şeyi yazıya çevirebiliyorsunuz. Bu icatlar not almaktan hoşlanmayan insanlar için bir rüyanın gerçeğe dönüşmesi gibi bir şey. Aynı zamanda sürüyle notlar alacak zamanınızın olmadığı toplantılarda da oldukça işinize yarayacaktır. Bu şeylerden birini kullanarak ne kadar hızlı bir kitap yazabileceğinizi düşünün. Görünmez bisiklet kaskı. Bu ise hayatlar kurtaracak olan icatlardan bir diğeri. Her gün birçok insan bisiklet kazasında hayatını kaybediyor. Kazaya karışan insan skalası kafalarında kask olmadan işe gidenlerden tutun, bakkala ekmek almaya gidenlere kadar genişleyebiliyor. Bunun çözümü çok basit değil mi? Bir kask takmak. Ancak maalesef bazı insanlar bunu yapmıyor. Kimisi aptalca görüneceğinden korkuyor, kimi ise tüm gün yanlarında bir kask taşımak istemediğini söylüyor. Bu da İsveç'ten iki öğrenciyi görünmez bir bisiklet kaskı yapmaya iten şey oluyor. Bu icadın adı Hövding. Hövding'i içinde hava yastığı barındıran fiyakalı bir atkı gibi düşünebilirsiniz. Tamamıyla kıyafetinize uyuyor değil mi? Ancak bir kaza yaptığınız anda buna dönüşüyor. Kaza yaptığınızı basınç kuvvetinden anlıyor ve otomatik olarak açılıyor. Yani kaza yaptığınız anda kafanızın etrafında şişme bir kask oluşacak. Bu şişme kaskın geleneksel bir bisiklet kaskından daha iyi olduğu söyleniyor. Bu icat Avrupa'daki bazı ülkelerde kullanılıyor. Ancak biz bunun dünya çapında kullanılması taraftarıyız. Kaç kişinin hayatını kurtaracağını bir düşünün. Söylemek gerekirse geleneksel bir bisiklet kaskına nazaran hem oldukça elverişli hem de çok daha iyi görünüyor. Sizi şapşal gibi göstereceği tek zamansa bir kaza anı ve şapşal gibi görünmeyi canınıza tercih etmeyeceğinizi düşünüyoruz.